Gel buraya. Çok özür dilerim Zeynep. İstersen düşüncelerimi okuyabilirsin. Ben sana bağırmak istemedim.
Üzgün olduğunu biliyorum.
Hadi bakalım, uyku vakti. Pijamalarını giydirelim.
Aylin abla, sen Tilki abiye aşıksın.
Efendim canım.
O da sana aşık. Benim anlamadığım bir şey var. Neden bu kadar çok üzülüyorsunuz?
Çünkü bazen aşk yetmez.
Anladım.
Ne anladın?
Aşk çok acıtan bir şey. Canını yaktığın için bu kadar ağlıyorsun. O yüzden ben büyüyünce hiç aşık olmayacağım.
Hayır. Sakın Zeynep. Sakın aşka sırtını dönme. Çünkü aşk çok güzel bir şeydir. Sen bize bakma. Eğer doya doya aşk yaşıyorsan çok güzeldir. Umarım sen de aşık olduğun insanla çok mutlu olursun.
Umarım sen de Tilki abiyle çok mutlu olursun.
İmkansız. Hadi bakalım. Çok geç oldu, uyku vakti.